Madem oynamak
Biri C'ye gelseydi iyi olurdu ya.
Sus lan amına kodumun piçi.
Yani abi harbi böyle şeyler var ya, çok sinir ediyor beni. Ayıp. Neden ben çocuğum ya. Karşı takımları salak.
Drone gönderiliyor.
Bak oyunu Sova'yla biz taşıyoruz. Sage bana sövüyor. Velet falan. Her şeyini küfür ediyor. Reportladım zaten. Bu direkt banlanması lazım bu.
Görüş sağlıyorum.
Spike ortada düştü.
Bakın bu ibneleri banlamanız lazım. Yeter ya. Yeter ya.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Yeter oğlum, böyle bir şey yok ya. Adamın yaptığı hiçbir şey değil zaten. Oyunu şey yapıyor. Toksik yazıyor. Sabote ediyor. Oyunun ağzına hepsi yapıyor yani.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bak mala baksana. Bak.
Son 10 saniye.
Bak kodumun şerefsiz bak.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bak bak.
Ultim var, kullan şunu.
Spike yerleştirildi.
Olmaz, kullanmayacağım.
Bak.
Yarrağımı yesem.
Bak bak. Allah aşkına bak. Bunların banlamanız lazım. Bunlar toksik oğlum.
Kaldır beni, aldırayım sana oyunu.
Siktir git.
Bak.
Bariyer kuruldu.
Bak bak. Mallığa bak ya.
Ananızı sikerim bak. Ulti şeyi açtım, hileyi açtım, çaktırma.
Bak.
Gördün mü ama?
Yürekli bir deneme.
Ama bak sana amına koyayım sana 4 kilo almış.
Şimdi kaldırabilirim bak.
Görevin daha bitmedi.
Bak.
Hey! Bu bir değişik geldi.
Bak oyunun amına koydu.
Taraf değiştiriliyor.
Ne olursa olsun sakin. Burası. Panik yapmayın. Yük kalmadı.
Bunların banlanması lazım. Ben bu kadar diyorum. Bunu kapatıyorum.